Nöbetçi Gazete ekranlarından merhabalar. Sınav tarihleri yaklaştıkça öğrencilerde kaygı da stres de artıyor. Peki bu duygularla nasıl mücadele edilmelidir? Uzman psikolog Ali Demirel'le birlikte bugün sınav kaygısını ve çözüm yollarını konuşacağız. Öğrenciler ve veliler ekran başına diyelim. Ali Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba.
Nasılsınız diyerek söze başlayalım.
Teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Bugün ifade ettiğimiz gibi sınav kaygısını konuşacağız. Biliyorsunuz sınav günü yaklaştıkça çocuklarda özellikle sınav tam o gün olacaksa mide bulantısı, baş dönmesi, karın ağrısı gibi problemler yaşanabiliyor. Hatta tüm bilgiler kafalarından uçup gidiyor. Sizce bu his normal mi ve sınav kaygısı dediğimiz şey aslında tam olarak nedir?
Evet. Şimdi şöyle aslında e, önce sınav kaygısına geçmeden önce kaygının ne olduğuna biraz bakmak lazım. E, kaygı dediğimiz e, duygumuz çok tarih öncesi dönemlerden itibaren e, var olan ve neredeyse tüm canlılarda olan bir duygudur. Kaygı aslında adaptif, yani uyuma e, dönük bir duygudur. Çünkü evrimsel olarak da baktığımız zaman evrimsel psikoloji, psikoloji açısından kaygı aslında bizi hayatta tutan bir duygudur. Yani e, örnek veriyorum, işte tarih öncesi dönemlerde hayatta kalabilmek için, avlanabilmek için, işte e, sosyal bir gruba dahil olabilmek için, e, kabul görmek için e, kaygı burada aslında önemli bir e, işlev ortaya koymaktadır. E, dolayısıyla da hani e, kaygı faktörü e, diye baktığımızda aslında kaygının uyuma yönelik, bizim hayatta kalmamızı sağlayan işlevsel bir duygu olduğunu biliyor olmak lazım öncelikle.
Çok doğal bir duygu.
Evet, çok doğal bir duygu, kesinlikle güzel ifade ettiniz. O yüzden burada e, sınav kaygısını da e, bu kaygı duygusuyla ilişkilendirirken biraz bu perspektiften ilişkilendirmek gerekiyor. E, özellikle e, sınav kaygısı perspektifinden baktığımızda e, nasıl ki kaygıda bir e, kaygı durumunun aşırıya kaçması işlevsiz hale getiriyorsa, e, sınav kaygısında da yine aynı şekilde e, bir du- kaygı duygusunun yükselmesi, işlevsiz hale getirmesi burada temel sorundur. Dolayısıyla bizim açımızda, yani şöyle elimizde bir cetvel olsa, sıfır ile on aralığında bir cetvel, e, sıfır kaygının hiç olmadığı durumu varsayalım, on ise kaygının çok yoğun olduğu durumu varsayalım. sıfır ile on arasındaki bir cetvelde aslında biz kaygıyı dört, beş, altı civarlarında olsun isteriz.
Hı hı.
Yani tamamen on düzeyinde bir kaygı da işlevsiz ve sağlıksızdır. sıfır düzeyinde bir durum da, yani kaygısızlık da aslında bir nevi vurdum duymazlık veya biraz daha boş vermişlik yaratacağı için bu da çok sağlıklı ve işlevli değildir.
Tam dengede olmalı.
Evet, dengeli olmalı. Çünkü dediğim gibi hani adaptif bir duygu olduğu için hani kaygısız bir bireyin kendisini güdüleyecek, motive edecek bir e, duygudan mahrum kaldığını ortaya koymak gerekir.
Evet, bu şekilde ifade ediyorsunuz. Gerçekten çok önemli. Peki yoğun bir kaygı yaşayan öğrenci bunu hangi belirtilerle sinyal verir? Duygusal olarak, fiziksel olarak nasıl değerlendirebiliriz?
Evet. Şimdi sınav kaygısı dediğimiz zaman aslında sınava yönelik e, Gençlerin, çocukların, bireylerin bu sadece hani sınavı sınanma gibi de düşünebiliriz. Yani e, örnek veriyorum işte bir e, yetişkinlerde de bir toplantı olabilir bu, e, bir sunum olabilir. Oralarda da aslında kişi her zaman sınanacağını, test edileceğini hissettiği için aslında bu sınav kaygısı durumunu biz yetişkinler de yaşıyoruz farklı şekilleriyle. Dolayısıyla sınav kaygısı dediğimizde aslında yapacağımız o andaki eylemle alakalı bu bir sınav olabilir, sunum olabilir. E, aşırı felaketleştirdiğimiz bir düşünce içeriğinin olduğu bir durumdan bahsediyoruz. Bu da tabii ki şöyle bakmak gerekiyor. Kaygıda şöyle bir sistem vardır. Sinir sisteminin ortaya çıkarttığı bir sistemdir bu. Şimdi tarih öncesinden bahsettik. İşte tarih öncesinde ne oluyordu? İşte bir sosyal gruba dahil olabilmek için veya işte hayatta kalabilmek için kaygıya ihtiyaç duyuyorduk. Fakat bu kaygı ortaya çıktığı zaman ya da yoğun bir şekilde ortaya çıktığı zaman sinir sistemimiz harekete geçer. Buradaki sinir sisteminin hareketinden ne bahset, nasıl bahsedebiliriz? E, sempatik aktivasyon dediğimiz bir sinir sistemi e, süreci başlar ve işte kalp çarpıntısı, nefes alışverişlerde hızlanma, terleme, e, öksürme, mide ağrıları, e, mide spazmları, bağırsak hareketlilikleri, tuvalete sık gidip gelme gibi bedensel bazı tepkiler ortaya çıkar. Bu aslında hem kaygının hem de diğer e, sınav kaygısı gibi diğer kaygı türlerinin de temel ortak belirtileri diyebiliriz. Yani bu da tamamen aslında işlevsizleşmiş, felaketleştirilmiş bir düşünce içeriğinin ortaya çıkarttığı ve sinir sisteminin tetiklendiği bir bedensel durumdur aslında. Öncelikle tabii ki bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Evet. Bununla beraber tabii o sırada eşlik eden bilişsel süreçler de var. Örnek veriyorum, başarısız olacağım, çok kötü bir sonuç alacağım. İşte çocuklar açısından düşünürsek arkadaşlarım beni dışlayacaklar ya da annem babam beni sevmeyecek, öğretmenlerime rezil olacağım gibi.
Hı hı. Hep bir iç ses.
Evet, böyle bir içsel bir konuşma ortaya çıkabilir. Dolayısıyla bu da aslında kaygının bilişsel anlamda, zihinsel anlamda ortaya çıkan belirtileri olarak görürüz.
Evet. Peki öğrencinin performansını nasıl etkiliyor bu? Başarısını nasıl etkiliyor? Çalışma stilini ya da?
Evet. Şimdi burada aslında kaygı durumu, sınav kaygısı durumu ortaya çıktığı zaman az önce bahsettiğim o sinir sisteminin aktivasyonuyla beraber, yani yüksek düzeyde, hani orta düzeyde çıktığı zaman kişiyi motive edebilir, güdüleyebilir. Ama bu yüksek düzeyde çıktığı zaman o düşünce içerikleriyle beraber karşılaştığımızda aslında kişinin bilişsel performansını da engelleyen bir noktaya dönüyor. Çünkü o anda aslında şöyle bir şey oluyor bedende. Beden diyor ki burada bir tehdit var. Senin de hayatta kalman lazım. Yani bunu algılıyor aslında, bunu hissediyor. Burada bir tehdit var. Senin hayatta kalman lazım.
Evet.
Bunun için ya savaş ya da kaç ya da dona kal. Bu tamamen ilkel bir tepkidir. Aslında her canlıda da vardır. Dolayısıyla o anda bedenin odaklandığı, zihnin odaklandığı tek şey bu oluyor.
O yüzden de e, burada işte bir bilişsel performans, yani düşünce becerilerinin ortaya çıkması e, çok beklenen bir şey değil. Çünkü o anda odaklandığı şey çok başka. O yüzden mesela şunu çok duyarız işte e, sınav öncesi, sunum öncesi sanki hiçbir şey hatırlamıyorum gibi, her şeyi unuttum gibi böyle. Evet. Şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor gibi. Bu aslında çok beklenen bir şey. Gerçekten de böyle bir etki yaratabilir yoğun düzeydeki kaygı. Yani kişi aslında konuya çok hakimdir, çok iyi biliyordur. Ancak e, yüksek düzeydeki kaygı onun bilişsel performansını baskıladığı için, hı hı. çünkü şeyi farklı. Yani evet. Bir alarm durumu olarak algılıyor bunu. E, alarm durumunda da başka şeylere odaklanıyor hem zihnimiz ve bedenimiz. E, orada bir bilişsel e, performans sergilemesini bekleyemeyiz.
Evet.
O yüzden gerçekten de böyle bir etki yaratabilir. Yani e, bildiklerini unutabilir, karıştırabilir, bocalayabilir. O yüzden burada kaygı yönetimi çok önemli.
Evet. Tam da bu noktada öğrenci bu belirtileri fark ettiğinde kendi kendine günlük hayatta da bir şeyler yapabilir mi?
Tabii. Şimdi öncelikle aslında bu bahsettiğim sistemi e, iyi anlamak lazım. Yani zihnimiz ve bedenimiz arasındaki bu ilişkiyi iyi anlıyor olmak lazım. Şimdi örnek olması açısından şöyle bir örnek verelim. Şimdi e, bir öğrenci düşünelim. E, sınavla alakalı bazı kaygıları var. Bu daha çok işte anne babasının onu sevip sevmeyeceği üzerinden. Yani aslında anne babası tarafından burada hani ilkel kaygısı dediğimiz hani kabul görüp görmeyeceğine dair sınavla kurduğu bir ilişki var diyeyim. Yani ben sınavdan iyi not alırsam kabul görürüm. Kötü not alırsam, kötü bir sonuç alırsam kabul görmeyebilirim ya da sevilmeyebilirim. Şimdi böyle bir ilişki kurduğu zaman zihninde sınavla alakalı her buluşmasında bu tetiklenecektir. Bunu da bir tehdit olarak algıladığı için orada aslında bir kitlenme durumu yaşayacaktır ve bu da zihinsel performansını olumsuz etkileyecektir. Şimdi e, dolayısıyla e, buradaki ilişkide e, zihnin ve beden arasındaki e, kurulan bu ilişkide aslında öğrenci şunu bilmesi gerekiyor. E, Burada bir tetikleyici var ve beni e, kaygıya doğru sürüklüyor. Yani cetvel üzerinden konuştuğumuzda işte ona doğru tırmandırıyor benim kaygımı. O yüzden burada öğrencinin yapması gereken şey öncelikle bu farkındalığı elde etmek. Yani kaygı çok normal bir şey ama benim zihnim bunu felaketleştiriyor olabilir. Dolayısıyla bunun için ne yapabilirim diye önce bir kendine sorması gerekiyor.
Evet, buralar çok önemli.
Evet. Burada tabii e, bunu farkındalığı e, belki çocuk için zor olabilir. O yüzden burada bir uzman yardımı alması çok önemlidir. Ama biraz daha belki farkındalığı artmış bir birey için ya da bir e, öğrenci için, bir çocuk için e, kendisi de bu farkındalığı ortaya koyabilir. Ama koyamadığı durumda mutlaka hem ebeveynleriyle hem de bir uzmanla paylaşması iyi olabilir. Bunu fark ettiği zaman ne yapabilir? E, öncelikle bu ilişkinin sağlıklı bir ilişki olmadığını, zihnin bunu felaketleştirdiğini, yani e, sınavla anne babası tarafından kabul görme durumunun e, tamamen hani zihninin ürettiği ve felaketleştirdiği bir düşünce içeriği olduğunu fark edebilir. Bunun dışında biz otomatik pilot etkisi diyoruz.
Evet.
E, bir tetiklenme olduğu zaman zihin burada sürekli bir senaryo üretir aslında. İşte sınavdan düşük alacağım, e, kötü alacağım, annem babam beni sevmeyecek, kabul etmeyecek, bana çok kızacaklar, tepki verecekler gibi senaryolaştırır ve Bu senaryoyu çok böyle kötü bir noktaya da taşıyabilir.
Evet.
Dolayısıyla aslında orada otomatik pilotta olduğunu e, varsayarız biz. O yüzden otomatik pilot etkisini de fark ederek e, tamamen böyle ana kendini çekebileceği fa- e, aktiviteler, faaliyetler yapabilir. Ne gibi? İşte derin nefes almak gibi, e, etrafındaki e, nesnelere dikkatini çekmek gibi.
Hı hı.
E, aslında bir noktada hani ona iyi hissettirecek, o anda e, zihninin o senaryo içeriğinden kendisini uzaklaştırıp ben şu an buradayım, güvendeyim, herhangi bir sınavda da değilim. Sadece şu an bunu düşünüyorum.
Evet, belki hobiler, belki biraz spor, meditasyon olabilir herhalde.
Evet, olabilir. Bunların hepsi aslında kişinin o zihinsel senaryolardan uzaklaşarak biraz daha kendisini anla temas ettiği bir noktaya taşıdığı aktiviteler olduğunu söylemek lazım.
Rahatlatabilir. Hı hı. Peki anne babaların da bazen farkında olmadan empoze ettiği sözler olabiliyor. Fakat bu durum çocuklarda kaygıyı arttırıyor. Bu durumu nasıl değerlendirebilirsiniz Ali Bey?
Şöyle doğru kesinlikle, yani anne babaların yaptığı bazı davranışlar var. Yani aslında burada söylüyoruz zihin, zihin felaketleştiriyor aslında kaygı içeriğini ama bazen de gerçekten anne babaların da o kaygıyı çocuklara verdiğini görüyoruz maalesef. Burada tabii anne babaların sıklıkla yaptığı bazı hatalar var. Mesela benim en çok böyle dikkatimi çeken şey e, söylemle jest mimiklerin uyuşmuyor olması. Yani örnek veriyorum, işte geliyor çocuk, işte iyi de bir not almış mesela, diyelim ki doksan almış, yüz üzerinden doksan bir puan almış.
Hmm, değil mi?
Annesine ya da babasına bunu söylüyor. E, aslında orada anne şöyle yapıyor ya da baba şöyle yapıyor. Aa çok güzel ama işte olsun, bir dahakine daha iyi alırsın.
Hmm.
Mesela şimdi söylem ve jest mimikler hiç birbiriyle uyuşmuyor.
Evet.
Yani orada takdir yok, teşvik yok, olumlu bir şey yok. E, ya da şunu yapıyor, işte aa çok güzelmiş deyip e, ama bir yandan da suratını asıyor ya da e, işte hemen sırtını dönüyor. Yani yine bir takdir yok.
Çocuk da bunu hemen hissediyor, değil mi?
Sadece kesinlikle bunu hemen fark ediyor. O yüzden e, burada aslında çocukların e, öncelikle ihtiyaç duyduğu şeyler farklı. Yani o görülmek, kabul edilmek, bunun sınavla ilişkili olmadığını e, biliyor olmak çocuk açısından çok önemli. Bunun dışında işte anne babalar kıyaslamayı çok yapabiliyorlar. Yani benim en çok gördüğüm puan beğenmemek. Yani çocuk doksan alıyor, doksan beş alıyor, seksen alıyor. Bunları düşük karşılıyorlar ve bunu da yansıtıyorlar. İkincisi kıyaslama yapabiliyorlar farkında olmadan. Bunu illaki çocuğa doğrudan yapmaları gerekmiyor. Kendi aralarındaki konuşmalarında, arkadaşlarıyla yaptıkları konuşmalarda çocuklar bunları çok net bir şekilde süzüyorlar.
Değil mi?
Ve oradan şöyle bir mesaj alıyor. Annem babam bunu düşünüyorsa benim için de böyle düşünüyordur diyerek aslında oradan kendine bir pay çıkartmış oluyor.
Tabii. Değer yargısı oluyor.
Evet, hatta şöyle söyleyeyim. Mesela bir tele, televizyonda bir program izliyorlar ya da bir dizi izliyorlar. Orada e, işte aynı olaya, benzer olayla alakalı yaptıkları yorumlar bile aslında çocukların hani e, kendi üzerlerine aldıkları bir e, mesaj olarak değerlendirdiklerini söylemek lazım. O yüzden burada söylemlerimize, yaklaşımlarımıza dikkat etmek lazım.
Hassas ve titizlik de aslında.
Evet, söylemle eylemimizin birbiriyle uyuşuyor olması lazım. Yani bir yandan hani iyiymiş gibi ifade edip ama suratımızı astığımız zaman veya e, takdir etmediğimiz zaman e, bu da çocuk açısından çok net görülüp e, aslında çocuğa yanlış bir mesaj vermiş oluyoruz.
Evet. Olumsuz olabiliyor. Peki veliler çocuklardaki kaygıyı gördüklerinde, fark ettiklerinde neler yapmalı?
Şöyle, e, öncelikle tabii burada anne babaların e, şuna dikkat etmesi lazım. E, anne baba olarak biz ne kadar bunu yansıtıyoruz? Yani çocuğumuza bu sınavla ilgili. Çünkü bazen şöyle olabiliyor. Anne baba her şeyi yapıyor aslında. Yani her şey derken e, olumsuz bir e, şey durumu yok. Yani yargılama yok, eleştirme yok. Gerçekten takdir ediyor, destekliyor. Olumlu bir ebeveyn tutumu olduğunu düşünelim. Ama bazen bireylerin, çocukların kendi içeri, içerisinden gelen e, yüksek kaygı düzeyleri olabiliyor. Yani kaygının da aslında e, genetik e, faktörlerle, altyapılarla ilişkisini de e, burada vurgulamak önemli olur. O yüzden kendi içerisinde bir kaygı durumu olabilir. Yani e, getirdiği, e, doğuştan getirdiği bir kaygı durumundan bahsediyorum. Dolayısıyla burada çocuk e, sadece bu değil, sosyal öğrenme dediğimiz e, kavramlarla ya da e, yaklaşımlarla da kaygıyı öğrenebilir. Ne gibi? Sınıf içerisinde çok rekabet vardır. Öğretmen çok rekabetçidir, bunu yansıtıyordur. İçinde bulunduğu okul ortamı çok rekabetçi bir ortamdır. Dolayısıyla anne baba ne kadar bu süreci sağlıklı yönetse de çocuğun içinde bulunduğu durum veya işte genetik olarak getirdiği yatkınlık gibi faktörlerden dolayı içsel bir kaygısı da olabilir ve bu sürekli de yükseliyor olabilir. Anne babalar bunu fark ettikleri zaman öncelikle bunu anlamlandırmaya çalışmalılar. Yani neden böyle oluyor kısmını anlamaları lazım. Hani bize dair bir şey var mı? Çocuğa dair bir şey var mı? İçinde bulunduğu ortama dair bir şey var mı? Ya da yaşadığı bir şeyle ilgili mi? Hani olumsuz bir olay yaşamış olabilir. İşte arkadaşlarıyla bir sorun yaşamış olabilir. Bunları öncelikle bir analiz etmek gerekiyor, anlamak gerekiyor anne baba açısından.
Evet.
Daha sonra destekleyici bir tutumla çocukla açık bir iletişim ve dille konuşmalarında fayda var tabii. Yani e, anlamak adına. Daha sonrasında bir uzman yardımı teklif edebilirler. Yani işin içinden çıkamadıkları noktada.
Evet, tam da o noktayı soracaktım.
E, evet, bir uzman yardımı teklif edebilir. Hani böyle bir şey istiyor musun? İstersen destek alabiliriz gibi. Çünkü bazen hani çocuklar sıcak bakabilirler, bazen bakmayabilirler. O hazırlığı da beklemek lazım. E, empatik şekilde, destekleyici şekilde, sıcak bir e, ebeveyn tutumuyla sıklıkla e, hani bu şeyi fark ettikleri zaman takip etmeleri gerekiyor.
Takip edilmeli.
Ara ara da çocukla bu konuyu konuşmaları gerekiyor. Yani çok bunaltmadan, çok üstüne gitmeden, çok büyük bir sorun varmış gibi değil de biraz daha normalleştirerek, yani doğal bir duygu olduğunu e, önce söyleyerek ama bazen uçlara kayabileceğimizi söyleyerek bu noktada zorlandığı aşamada yanında olduklarını, yanında yanındayız mesajını vererek ve e, ne zaman isterse de bir uzman desteği alabileceklerini, alabileceğini söyleyerek desteklemeleri çok önemli.
İfade edilmeli. Peki profesyonel bir destek alınması gereken noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani hangi aşamada kesinlikle profesyonel destek alınmalı artık?
Evet.
Şimdi kaygının ilk başta konuştuğumuz şeylerden biri aslında belirtileri nelerdi diye. Evet, böyle standart bazı belirtileri var, bedensel belirtiler, ama bunun dışında yaşama dair de, yani işte uyku sorunları, beslenme sorunları, iştahta azalma veya artma gibi. Bunun dışında günlük aktivasyonlarının, günlük işlevsel düzeninin bozulmuş olması, ders başarısında keskin bir düşüş, net bir düşüş gibi.
Evet.
Daha böyle depresif bir mod, yani mutsuz, keyifsiz, isteksiz, halsiz gibi bir durum. Her zaman yapmak istediği şeyleri yapmak istemiyor olma. İşte örnek veriyorum, hobilerinden uzaklaşma, sevdiği şeyleri yap, yapmama gibi durumları tespit ettikleri zaman mutlaka bir uzman desteği almalarında fayda var.
Geç olmadan bir an önce alınması gerekiyor diyorsunuz.
Evet.
Diyelim ki sınav günü geldi çattı. O günü öğrenci panik halinde uyandı ve yine az önce de ifade ettiğimiz gibi bildiği her şeyi unuttu. Tam da o gün öğrenci kendisine neler yapmalı? Yani nasıl yönlendirmeli ya da veliler nasıl desteklemeli tam da sınav günü?
Evet. Aslında şöyle, öncelikle şunu bilmek lazım.
Hı hı.
Evet, kaygının bilişsel performansı zayıflattığı, yani yoğun kaygının bilişsel performansı zayıflattığı bir andan bahsediyorsunuz aslında. O yüzden böyle bir anda her şeyi unuttuğumuzu düşünürüz. Ama bu unuttuğumuz anlamına gelmez. Çünkü beynin kütüphanesinde onlar artık kendine yer edinmiştir.
Hı hı.
Dolayısıyla öncelikle bunu hatırlatmak lazım. Yani kendimize. Evet, ben her şeyi unutmadım. Sadece şu an yoğun bir kaygı yaşıyorum. O yüzden böyle hissediyorum demek önemli. Daha sonrasında o kaygımızı sakinleştirecek, yatıştıracak yöntemler takip etmek gerekiyor.
Hı hı.
Az önce birkaçından bahsetmiştik. İşte orada aslında beden e, savaş, kaç veya dona kal moduna geçtiği için, yani bir alarm durumunda olduğu için e, sempatik sinir sisteminin aktive olmuş halini bizim yatıştırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunun da en temel e, çözümünün nefes egzersizleri olduğunu biliyoruz. Yani
Nasıl nefes alacağız Ali Bey tam olarak?
şimdi çok çeşitli nefes egzersizleri var. Yani e, internet üzerinden aslında bunlara ulaşabilirler ve herkes kendine uygun nefes egzersizini yapabilir.
Hı hı.
Ama temelde e, çok klasik olarak şöyle bir e, özetleyebiliriz. Yani bir derin bir nefes almak, birkaç saniye içinde tutmak ve tüm nefesini kaygınla beraber, yani kaygının da o nefesinle veriyormuşçasına nefesini veriyor olmak.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve bunu birkaç defa, yani tekrarlı bir şekilde yapıyor olmak sakinleşene kadar.
Hı hı.
Çünkü buradaki olay şu. Beden alarm durumuna geçtiği zaman nefes alışverişlerimiz düzensizleşiyor, sıklaşıyor, kan basıncımız artıyor, kalp atış hızımız artıyor. E bu da dolayısıyla bir şeye ihtiyaç var burada. Bir yatıştırıcı bir etkene ihtiyaç var.
Hı hı.
Yani bir alarm tuşuna basıldıysa az önce, o zaman biz o alarm tuşunu kapatacak bir yöntem bulmalıyız. Nefes alışverişimiz madem çok sıklaştı, o zaman bunu dengelemeliyiz, düzenlemeliyiz.
Hı hı. Evet.
Ne yapabiliriz? İşte az önce önerdiğim mesela tekniği, e, derin bir nefes alıp birkaç saniye içimizde tutup bir üç dört saniye ya da beş saniye Bir yedi sekiz saniyede vermek ve bunu tekrarlı bir şekilde sakinleşene kadar, yatış, bedenimiz yatışana kadar yapıyor olmak.
Hı hı. Evet.
Öncelikli olarak aslında bunu yapabiliriz ve dediğim gibi otomatik pilota geçtiği için zihin o sırada, yani e, sınava gireceğim, kötü bir sonuç alacağım, başarısız olacağım, işte arkadaşlarıma rezil olacağım, iyi bir lise ya da üniversite kazanamayacağım gibi aslında o anda kahvaltısını yapıyor. Yani tamamen işte bir şeyler yiyor, sınava aslında hazırlık yapıyor o sırada. Ama zihin çok başka bir yerde. Yani sınavı yaptı, bitirdi, kötü sonuç aldı gibi.
Evet, arka planda.
Yani şimdi bu tamamen zihnin ürettiği bir senaryo. O yüzden o sırada e, şeye kahvaltı anına dönüyor olmak lazım. Onun için de işte sohbet edebilir ailesiyle.
Evet.
E, işte derin, derin nefesler alabilir. Söyledik zaten bunu. Bunun dışında yediği şeylere odaklanabilir. Yani yediği şeyin lezzetini almaya çalışabilir. Farkındalıklı bir kahvaltı yapmaya çalışabilir. E, sıcaklığını, işte çayın sıcaklığını hissetmeye çalışabilir e, gibi. Yani onu ana çekecek, o senaryodan uzaklaştıracak, otomatik pilot e, durumunu kapatacak aktiviteleri yapıyor olması lazım.
Bunlar gerçekten çok çok önemli.
Yani çok basit günlük e, şeyler aslında konuşuyoruz ama genelde insanlar hani bunların çok işe yaramayacağını düşünüyorlar ama aslında çok çok önemli. E, özellikle de kaygı yönetiminde en temelde bunları zaten yapıyor olmak e, büyük bir kolaylık sağlıyor.
Evet. Tabii ki de ailelerin de o günkü yaklaşımı da çok önemli. Çünkü sınav her zaman dünyanın sonu değil. Aslında bir yol.
Evet.
E, bu süreci de özellikle aileler farkında olarak yönetmeli. Belki müzik dinleyebilirler, rahatlatıcı bir etkinlik de o gün kısa da olsa belki gerçekleştirebilirler.
Olabilir. Evet.
Verdiğiniz bilgiler anahtar değerinde. Peki benim sormayı unuttuğum, sizin özellikle eklemek istediğiniz konular varsa onları da izleyenlerimize aktaralım.
Aslında şöyle şunu söyleyebilirim bir mesaj olarak, yani hem çocuklara hem gençlere. Şimdi günümüze yani günümüzde baktığımızda aslında mesela bir şekilde bir üniversite okunabiliyor.
Hı hı.
Temelde burada lise, üniversite bunlar evet çok önemli, çok kıymetli. Birçok insan da bazen okuduğu bölümün dışında bir meslek yapıyor. Burada temel konu kendimizi tanıyor olmak. Yani sınırlarımızı biliyor olmak, neler yapabileceğimizi kestirebiliyor olmak. Bunun için de sürekli olarak aslında erken yaştan itibaren ebeveynlerin de çocukları destekleyerek kendi becerilerini geliştirmeleri, ama bu e, sosyal beceriler, aynı zamanda e, kişisel beceriler, yani e, hani yaşam becerileri açısından bahsediyorum. Hani bir, bir sorunla nasıl baş edilir, nasıl üstesinden gelinir, çözüm odaklı yaklaşım nasıl olabilir gibi. Yani sadece akademik performans değil, bunlar aslında çok daha önemli. Çünkü şunu biliyoruz. Bir çocuk eğer bunları yapabiliyorsa, yani yaşam becerileri gelişkin bir durumdaysa aslında özgüveni de yüksek olur. Özgüveninin yüksek olması da e, o kişinin birçok şeyi başarabileceğine dair inancını ve umudunu da arttırır. O yüzden aslında başka birinin bir şey söylemesine gerek kalmadan o kişi kendi yaşamını organize edebilir, yapması gerekenleri yapar ve sorumluluklarını alabilir. Öncelikle aslında buna bakmak gerekiyor. Yani sınav ve diğer şeyler ya da bu kaygı içerikleri, bunlar zaten hepimizin yaşadığı şeyler aslında. Mesela bugün burada bir Program çekiyoruz. Öncesinde ben de heyecanlandım, ben de kaygılandım.
Evet.
Bu çok normal. E, çok insani bir yerden aslında. O yüzden buradaki temel konu, evet ben bunu yaşıyorum ama bununla nasıl baş edebilirim? E, ne yapabilirim? Kimlerden destek alabilirim gibi ve yaşam becerilerimi nasıl geliştirebilirim? Sorumluluklarımı nasıl alabilirim? Bence bunlara odaklanmak çok çok önemli diye düşünüyorum.
Evet, buradan da son mesajları vermiş oldunuz. Çok teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için. Çünkü öğrenciler bizim canımız, ciğerimiz. Onların bu süreci de kolaylıkla, rahatlıkla, rahatlıkla atlatmaları tabii ki de e, temennimiz. Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın diyoruz.